Salgın dönemi bize bir şeyi gösterdi. Fahrettin Koca'nın, Sağlık Bakanı'nın ne derece değerli bir isim olduğunu, partiler üstü bir isim olduğunu, ayrılık gayrılık gütmeden bütün vatandaşların sevgisini kazanabilecek bir bakan olduğunu gösterdi. Bir politikacının üstünde partiler üstü bir kimlikle bütün vatandaşların sevgisini kazandı. CHP'lisinin de, AKP'lisinin de, MHP'lisinin de, İYİ Partilisinin de, HDP'lisinin de. Ki Fahrettin Koca partiler üstü bu tavrı nedeniyle de şu an Türkiye'de en fazla takip edilen siyasetçi konumuna yükseldi. Sosyal medyada 8 milyonu geçen bir takipçi kitlesi var ve birinci sıraya oturdu. Fahrettin Koca'yı peki niye bu kadar sevdik? Çünkü sürecin başından itibaren bir babacan bir hareketle açıklamalarını yaptı, bizleri bilgilendirdi, elinden gelen mücadeleyi verdi, veriyor. Ama dün bir paylaşım yaptı. Atatürk'ün izinden giden bir genç olarak kendisini kutladım, takdir ettim. 19 Mayıs'ı unutturmak isteyenlerin olduğu bir dönemde, Atatürk'ü unutturmak isteyenlerin olduğu bir dönemde, 19 Mayıs'ın bir kurtuluş mücadelesinin başladığı gün olduğunu herkese hatırlatan bir paylaşım yaptı. Tüylerimizi diken diken etti. Paylaştığı görsel öylesine değerliydi ki gelin hep birlikte o tweet'i bir okuyalım. Belki görmemişsinizdir. 19.19'da 1919 ruhuyla tüm sesler birleşiyoruz. Tek yürek İstiklal Marşımızı okuyoruz. Yaşama enerjisiyle dolu 83 milyon. Milli mücadelenin başladığı 19 Mayıs 1919'un yeniden diriliş ruhunu günümüze taşıyoruz. Bu ruh salgına karşı mücadele ve yeni hayat içinde bize güç versin. Paylaştığı resim de şuydu. Saat 19.19'da 1919 ruhuyla. Kendisine gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum. Atatürk'ün izinden bir genç olarak. Hangi partide olduğu benim için önemli değil ama bize şunu ispatladı. Siyaset üstü bir bakan olduğunu. Yarın bir gün başka görevlerde olabilir, emekli olabilir ama unutulmayacak bir bakan olduğunu kanıtladı. Ayrılık gayrılık gütmeden milli birlik ve beraberlik içerisinde vatandaşların arasında sevgisini, saygısını artırdı, konumunu da yükseltti, zirveye oturdu. Takdir edilir. Başarılı bir şekilde de bakanlık görevini yürütüyor. İnşallah daha güzel yerlere de gelir. Milli mücadelenin gününü 19 Mayıs'ı unutmayıp böylesine bir paylaşım yaptığı için de kendisine teşekkür ediyoruz. Ulu önderimizi hedef alanlar, 19 Mayıs'ı hedef alanlar, Cumhuriyetimizi hedef alanlar utansın bu paylaşımdan. Bakan gayet güzel bir kapak yapmış. Baksınlar bu fotoğrafa.